Yıl bin dokuz yüz on dört, Sarıkamış Allahu Ekber Dağları. Aralık ayının on beşi ile yirmi ikisi arasında altmış bin askerimizden oluşan tümenimiz eksi otuz derecede iki bin rakımın üzerinde donarak şehit oluyorlar. Biz de Güdak Kulübümüzle birlikte kırk kişiden oluşan katılımcılarla birlikte o günü anmak için yürüyüş yapıyoruz. Bütün şehitlerimizin ruhları şad olsun.
Bugün burada olmamızın bir sebebi var. Sarıkamış şehitlerini anmak için kulübümüz Güdak Dağcılık ve Doğa Sporları Kulübü olarak bu etkinliği düzenledik. Amacımız bu vatanı bize bırakan atalarımız Yemen cephelerinden Kafkas cephesine, Sarıkamış'a, Kars'a, Ruslara karşı savaşmak için gelen dokuz, on, on bir, on iki, on beş yaşında dedelerimiz, atalarımız. Onların ruhunu tekrar hissetmek için bu dağlara geldik. Kendilerine, tüm şehitlerimize ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Bize bu vatanı bıraktıkları için minnettarız.
Gümüşhane Dağcılık Doğa Sporları Derneği ile birlikte doğa yürüyüşündeyiz. Bugünkü yürüyüşümüzü Sarıkamış Allahu Ekber dağlarında şehit düşen Türk evlatları, kardeşlerimiz, şehitlerimiz için yapıyoruz. Yıl bin dokuz yüz on dört, Aralık ayı, çok sert bir kış. Üste başta yok, yoksulluk, fakirlik ama ülke elden gidiyor, savaşmak zorundayız. O insanlar bugünü bize emanet edebilmek için, bugünkü bu güzellikleri yaşayabilmemiz için canlarını feda etmek uğruna o dağlara, Rus cephesine harekete geçtiler. Ama sonuç çok kötüydü. Ee, birçok rivayet, değişik rivayetler var. altmış bin, doksan bin, yirmi bin diye ama sonuçta ölen askerler bizim askerlerimiz. Onların anısına bugün yürüdük. Ruhları şad olsun. Umarız onlar bizden razı olurlar. Çünkü o vatanı onlar olmasaydı bugün biz emanet alamayacaktık.
Bu hafta GÜDAK'la beraber Sarıkamış Harekatı'nın anısı e, münasebetiyle yürüyoruz. Bildiğiniz üzere Sarıkamış Harekatı'nın bu sene yüz sekizinci yıl dönümü. Sarıkamış Harekatı e, zaman içerisinde Türk askerinin fedakarlığının ve azminin bir sembolü haline gelmiş durumda. Daha sonrasında Sarıkamış Harekatı ve Çanakkale Destanı'nda Kurtuluş Savaşı'nın aslında e, Kurtuluş Savaşı'nda Türk milli e, mücadele bilincini oluşturan önemli olayla, olaylardan bir tanesiydi. Biz de bugün e, bu olayın anısına yürüyoruz. Kaybettiğimiz bütün canları, bütün şehitlerimizi rahmetle anıyoruz.